Çok lezzetli ya.
Mayamını pencerenin içine kapatalım. Hop baba şunu kenara alalım.
Evet. Aç bakalım şimdi ağzını.
Hop. Yani bu bizim yemek için. Yani burada bir tahta pişiriyorduk.
Aç. Evet, tahin pekmez yiyoruz. Evet, çok ışık oldu değil mi? Kapattım, tamam.
Ama seviyorum.
Şş, elleme onu. Çok ışık oluyor, gözüm acıyor. Biz tahin pekmezimizi yiyelim.
Ha.
Ah, aç ağzını. Tahin pekmez yiyoruz. Çok lezzetli ya. Değil mi? İç bakalım sütünden biraz. Ben de içeyim.
Ne?
Ben de içiyorum süt.
Ne için yok. Bir yere kayalım.
Çok lezzetliymiş süt ya.
Neydi? Neydi? Yere kayalım mı?
Dur, Deniz uyanınca sonra gelecek. Hadi ye. Aç ağzını.
Kaydım. Kaydım burada.
Ah.
Bocuk ben çekindim.
Aç ağzını.
Ben çekindim de.
Aç bakalım, tamam. Aferin sana. Çok güzelmiş ya.
Ama burada 3 kişi sığabiliyor.
Evet.
2 kişi sığabiliyor.
Sığamaz.
Yoksa o bir sandalye kırılır. Masa kırılır. Ben burada
La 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 la. Hadi aç ağzını.
ben uzaktayım. Ama pencereydi. Pencereyi açtım.
Aç. Güzelmiş değil mi tahin pekmez? Sevdin mi tahin pekmezi? Bay bay yapalım. Bay bay.
Bye.